Evet çocuklar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Size bugün iyi bir haberim var. Belki de kötü. <laughs> Bakalım haberimizi beğenecek misiniz? Size yeni bir beden öğretmeni atandı. Bakın bakalım beden öğretmeniyle aranız nasıl olacak? Hadi çıkın dışarıya, sizi dışarıda bekliyor. <laughs>
Çocuklar çocuklar Baldi Hoca eğer ki iyi bir haberim var diyorsa var ya bu kesinlikle korkunç bir haberdir. Ne yapacağız ya, bu beden öğretmeni kim acaba ya, kim acaba?
Oğlum ben de hiç bilmiyorum ki ya. Acaba kim bu öğretmen var ya? Yandık mı acaba ya? Baldi bir şeyler diyor ya. Baldi bunları diyorsa kesin yandık bize oğlum ya. Hadi bakalım çıkalım, ne yapacağız?
Ya çocuklar o kadar korkmayın Allah aşkına ya, siz kafayı mı yediniz, ne olacak, beden dediğiniz nedir ki? İki şınav çekeriz, üç barfix çekeriz, amuda kalkarız, hallederiz ya, siz rahat olun oğlum, rahat olun, burada asker var yanınızda, bebek asker varken sıkıntı yok. Hadi çıkalım da gidelim görelim şu hocayı.
Evladım aramda konuşma evladım ya. Allah Allah, ben size ne dedim bakayım? Çıkın dışarıya, hocanız sizi bekliyor. Yürüyün eşek sıpaları sizi.
Eyvah oğlum ya, eyvah, ne yapacağız biz? Bu adamın burada ne işi var ya? Bu adam ne yapıyor burada? Başımız belaya girecek galiba beyler.
Çocuklar bu adam suçlu değil mi ya, yoksa ben mi yanlış biliyorum? Bu adam benim bildiğim azılı bir suçlu, ne iş var bizim okulumuzda?
Evet çocuklar, dersinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beden eğitimi işleyeceğiz. Geçin bakalım önüme, sıraya geçin. Arkadaşlar sizler için gerçekten çok ama çok uğraşıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atıp aynı zamanda özellikle de kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bulut Hocama ilk defa ben de katılıyorum. Eğer videoyu beğenip yorum atıp aynı zamanda abone olursanız inşallah ailenin sonsuza kadar yaşar arkadaşlar. Sizleri seviyorum.
Oğlum bak ben bu adamı döverim ha. Şunun sözlerine bakın ya. Bu adam var ya beni o kadar çok sinir ediyor ki. Öldüreceğim bir gün, elimde kalacak ya. Bu adamdan öğretmen falan olamaz. İnanamıyorum ben.
Evet arkadaşlar bunda gerçekten hiç öğretmen tipi yok ya. Şuna bakın, takım elbiseyle gelmiş, bir de beden hocası olacak sözde. Böyle saçma sapan bir şey olamaz ya. <laughs> Bu nasıl bir saçmalık? Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Disiplinlere uymamız lazım. Bir Türk askeri her zaman disipline uyar. Hadi geçelim de bekletmeyelim şunu.
Evet arkadaşlar, bugün dersimiz beden eğitimi. Milli Eğitim Bakanlığı size beden eğitimi hocası olarak beni atadı. Bundan sonra karşınızda beden eğitimi derslerinde ben olacağım. Şimdi başlayalım bakalım. Sağ baştan say arkadaşlar.
Bir numara Rüzgar, iki numara Arda.
Üç numara Ankara bebek asker komutanım, emredersiniz.
Ee, miyav. Uf, heyecanlandım ya. Ne diyecektim ben? Ee, beş numara kedi.
Evet çocuklar, aferin size. Bakalım sizden adam olacak mı? Yavaş yavaş öğreniyorsunuz, size adam edeceğim ben biliyorum, merak etmeyin, sizden adam olacak. Ama önce benim derslerimden geçmeniz gerekiyor. Benim derslerimden geçmek hiç kolay değildir ona göre.
Evet çocuklar, görüyorum da beden hocanızı bulmuşsunuz. Aferin size. Evet evet Polat hocam, merhaba, size bir merhaba demeye geldim. Nasıl bakalım çocuklar, ışık var mı?
Sen merak etme Baldi hocam, bu serserileri ben tek tek gerekirse döve döve adam edeceğim. Senin için rahat olsun var ya, benim elimden kimse kaçmaz. Bunların hepsi derslerim bittiğinde adam olarak çıkacak buradan. Rahatta kalın hocam.
Gördünüz mü çocuklar? Herkes Baldi hocanız gibi size yumuşak davranmaz. Baldi hoca kadar iyi bir öğretmen bulabilir misiniz bilmiyorum. Bundan sonra bana yatın kalkın dua edin bence. <laughs>
Evet çocuklar, dersimize başlıyoruz. Şimdi bir numara. Geç sağıma, yüz tane şınav çek bakalım.
Nasıl ya, yüz tane şınav mı çekeceğim gerçekten? Hocam numaraları değiştiremiyor muyuz ya? Ben iki numaraya falan geçsem biri pek sevmem de sevmem ben biri.
Gıcıklık yapma lan serseri. Geç sağıma şınavını çek. Yoksa ağzına sıçarım senin ha serseri velet.
E hocam ben çekiyorum o zaman şınavı, tamam mı? Şöyle yatayım şuraya bir güzelce, sonra da şınavlarımı çekmeye başlayayım, tamam mı hocam? Uygun mudur?
Evet çocuklar, iyi izleyin arkadaşınızı, sonra da sıra size gelecek ona göre ha. Rüzgar bir numara, çek bakalım sen de şınavını. Evet evet Rüzgar, gel bakalım bir sen yanıma. Sana bir şey söyleyeceğim ben. Bir numara gel yanıma bir bakalım.
<laughs> Arkadaşlar acayip kolaydı ya. Gerçekten var ya, ben resmen sporcu olarak doğmuşum. Gördünüz mü, şınavlarını hemen de çektim. Polat Alemdar bile kabul etti benim şınavımı ya. <laughs> Sporcuyum ben artık. Hocam geliyorum hocam, geldim hemen. Evet hocam geldim geldim, bakalım ne olacak şimdi.
Evladım sen buna şınav mı diyorsun? Senin bu yaptığın şınav mı sanıyorsun? Al bakalım.
Evet çocuklar, iyi bir ders işledik. Ders gerçekten çok iyiydi. Tekrar böyle gelmenizi istiyorum. Gidin dinlenin bakalım, tamam mı? Şimdi öğle arasındayız. Yürüyün siz eşşoğlu eşekler.
Evet hocam gerçekten çok teşekkür ederiz ya. Gerçekten mükemmel bir dersti. Ben çok memnunum bu dersten ve gerçekten de çok iyi şeyler anladım ya. Öğle arasına gidelim de yemek yiyelim bakalım. Bugün ekmeğe annem çikolata sürdü ya. Görüşmek üzere hocam. <laughs> Çocuklar duydunuz mu ya? Ne diyor bu salak? Annem çikolata sürdü diyor ekmeğe. Sen evden gerçekten ekmek arası mı getiriyorsun pis fakir? Benim babam bugün bana kebap kattı ya. Gidip kebabımı yiyeceğim fakir seni. <laughs>
Evet çocuklar, eğer öğretmeninizin benim gibi olmasını istemiyorsanız bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yoksa sizin dersinize de ben girerim. <laughs>
Hocam gerçekten çok keyifli bir dersti ya. Çok mutlu oldum. Çok iyiydi. Çok eğlendim. Benim annem de bugün bana yaş mama katıyor ya. Yaş mamam var bugün var ya. Ziyafet çekeceğim. Hmm. Görüşmek üzere hocam. Oha çocuklar baksanıza karşıdaki Hüsamettin mi? Bana mı öyle geliyor ya? Bayağıdır görmüyorduk Hüsamettin'i. Hadi yanına gidelim sonra yemek yeriz ya. Hadi hadi.
Evet ya, gerçekten karşıdaki Hüsamettin, ben de gördüm Hüsamettin ya. Çok özledim kardeşim benim, neredeydi bunca zamandır? Hadi hemen gidip görelim Hüsamettin hadi. Ya gidip görelim görelim de bu gerizekalı fakir de mi biz gelecek ya? Bıktım ben bu fakirden ya. Fakirlerle takılmaktan fakir gibi kokuyorum artık. Of hadi neyse gidelim ya.
Aa çocuklar beni nereden buldunuz ya? Sizi var ya gerçekten çok özledim ya. O kadar çok özledim ki okulun karşısına taşındım. Artık hep sizi göreceğim. Her gün sizi görmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Kardeşim ne demek neredesin ya? Ne demek neredesiniz? Dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Anlamadım ki ben ya. Ne bu ne? Aylardır görmüyoruz seni. Yoksun ortalarda resmen. Bir gittin bir daha gelmedin oğlum. Asıl sen neredesin? Şaka mı? Bak Hüsamettinciğim beni bilirsin bak. Fakirden hiç hoşlanmam, haz etmem, görmeyi de sevmem. Hiçbir şeye de katılmam onunla alakalı. Ama cidden fakir Arda cidden bu sefer haklı bir şey söyledi ya. Sen neredesin oğlum aylardır ya? Bir yok oldu seni göremedik bir daha. Bir de gelmişsin burada diyorsun ki neredesiniz siz aylardır? Allah Allah.
<laughs> Evet oğlum ya. Hüso neredesin sen? Oğlum seni göremiyorum ya. Yoksun ortalarda var ya. Gelip buraya tuvaletimi yaparım bak, canımı sıkma benim. Doğru düzgün konuş ha. Neredesin lan sen?
Of oğlum bu pisi pisi ne diyor yine ya? Saçma sapan konuşmaya başladı Hüsamettinciğim. Bak Hüso diyordum az daha ya. Hüso ne oğlum? Hüsamettin onun adı. Ya Hüsamettinciğim boş ver sen bunu takma fazla ya. Boş boş konuşuyor işte. Salak kedi otu mu yedi de geldi, ne yaptı?
Arkadaşlar gerçekten çok haklısınız. Özür dilerim ya. Dünyayı kurtarmak için dünya turuna çıkmam gerekti. Bayağıdır buralarda değildim ya. Mahvoldum biliyor musunuz? Sürekli dünyayı kurtarmak için bir oraya gittim, bir buraya geldim. Sürekli bir yerlerdeydim ya. Özür dilerim gerçekten.
Oo kardeşim benim ya. Sen sürekli dünyayı mı kurtarıyordun gerçekten aylardır? Kim bilir kaç kere dünyayı kurtarmışsındır ya. Bizim haberimiz bile yok. İşte senin sayende. Sen olmasan biz böyle rahat rahat duramazdık. Seni seviyorum kardeşim ya. Allah Allah ya. Gerçekten var ya hayretler içerisindeyim oğlum ya. Bu fakir Arda'ya bugün neredeyse ikinci kez katılacağım ya. Şok olmak üzereyim. Hüsamettinciğim sanki dünyayı gerçekten çok da kurtaramamışsın ya. Bak dünyanın sonu geliyor işte.
<laughs> <laughs> Merak etmeyin ya, sizin işiniz rahat olsun var ya, dünyayı öyle bir kurtardım ki, o kadar çok kurtardım ki buraya artık kimse bir şey yapamaz ya. Burada Hüsamettin var, Hüsamettin. Ama şimdi onu bunu geçelim. Bugün çok mutluyum ve size de hediye olarak istediğiniz bir şeyi gerçekleştireceğim, tamam mı? Sıraya geçin, ne istiyorsanız onu gerçekleştireceğim. Oha Hüsamettin, sen ciddi misin ya? İstediğimiz her şeyi yapacak mısın oğlum? Her şeyi mi ya? <laughs> Çok heyecanlandım şimdi. Ne istesem acaba?
Oğlum harbiden ben de çok heyecanlandım ya. Ama benim isteyeceğim bir şey yok ya. Ben zenginim zaten. Ne istersem onu alıyorum Hüsamettinciğim. <laughs>
Yani sen bilirsin tabii ki ama sonuçta parayla alınamayacak bir sürü şey var. Bence biraz ufkunu açık tut Rüzgar'cığım ya. Bence isteyebileceğin çok şey vardır. Düşün bakalım.
Of, bu rüzgarda gerçekten var ya her şeyi parayla alabileceğini zannediyor ya. Bu kadar geri kafalı salak bir insan daha görmedim ya. Of. Neyse onu bunu boş ver de oğlum neler neler isteyebilirim şu an ya. Ama sadece tek dilek hakkım var. İyi düşünmem lazım. Hmm, peki o zaman ya düşünelim bakalım, belki de bir şeyler vardır.
Evet arkadaşlar, vaktiniz doldu. Düşündünüz mü bakalım ne istiyorsunuz? Sadece tek bir dilek hakkınız var ve o istediğiniz dileği hemen yerine getireceğim. Hemen hemen.
Of çok iyi ya. Ben düşündüm var ya, ne istediğimi biliyorum artık. Ne istediğimi çok iyi biliyorum Hüsamettin. Ben bir tane yaş mama istiyorum. <laughs> Çok zekiciydi var ya.
Oğlum ben halis mi görüyorum ya? Şaka mı bu gerçekten? İnanamıyorum, böyle bir şey olamaz. Çocuk gerçekten sınırsız dilek hakkı içinden gidip yaş mama istedi. Ya kedi sen salak mısın ya? Pis. Yani kedicik çok özür dilerim ama gerçekten saçma bir dilekti be. Çok saçma bir dilekti ya. Bunu böyle kullanmamalıydın. Of.
O zaman kedinin isteği gerçekleşsin. Bir kutu mama alsın.
Oha gerçekten oldu ya. Elime baksanıza, bir kutu mamam oldu. Elimde bir tane yaş mamam var şu an ya. Hüsamettin çok teşekkürler gerçekten, seni çok seviyorum kanka ya. Kardeşim benim.
Kedi sen resmen hüsransın ya. Resmen hüsransın ya. İstediğin şeye bak, şaka gibi. <laughs>
Evet o zaman Rüzgar'cığım, sıra sende bakalım. Sen ne istiyorsun söyle yapayım.
Of, parayla alınmayacak ne isteyebilirim acaba ya? Öyle bir şey istemeliyim ki Arda böyle mosmor olmalı ya. Asla öyle bir şey düşünememeli. Ne yapsam acaba ya? Ne yapsam?
Evet Rüzgar'cığım, süren doldu, bekliyorum seni.
Evet evet buldum. Ne isteyeceğimi biliyorum ya. Ne isteyeceğimi biliyorum. Hüsamettin ben uzun olmak istiyorum. Upuzun boylu olacağım ben ya. Beni upuzun boylu yap.
Peki o zaman Rüzgar'ın isteği gerçekleşsin. Rüzgar upuzun boylu biri olsun.
İnanamıyorum beyler, boyuma baksanıza ya. Ben resmen basketbolcu oldum. Boyuma bakın, dev gibiyim. Upuzunum ya. Şuna bak. <laughs> Arda çok kısasın bu halde. <laughs> Oğlum bu rüzgara ne oldu ya? Şunun boyuna bak, inanılmaz gerçekten. Of ya, gerçekten iyi bir fikir. Ben ne istesem acaba?
Önemli değil Rüzgar'cığım, önemli değil. Evet kardeşim Arda sıra sende, söyle bakalım sen Ne istiyorsun? Senin isteğini de yapayım.
Arkadaşlar ben ne isteyeceğimi gerçekten hiç bilmiyorum ya. Lütfen yorumlara yazın ne istemem gerektiğini. Böylece öyle bir şey isteyeyim ki rüzgar mosmor olsun, kızarsın, şişsin ya. Lütfen yazın yorumlara arkadaşlar, bekliyorum.
Evet arkadaşlar, size bir adet dilek hakkı vermiş olsaydım ne isterdiniz? Yorumlara yazın. Eğer beğendiğim bir yorum olursa ona bir tane dilek hakkı verip onun isteğini gerçekleştirebilirim. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok uğraşıyorum.
Evet buldum ya, buldum, ne istediğimi çok iyi biliyorum. Hüsamettin kardeşim beni kaslı yap ya. Ben kaslı olmak istiyorum. Öyle bir kaslı olayım ki var ya, herkesi tek yumrukta yere indireyim.
Peki o zaman Arda'nın isteği gerçekleşsin. Arda kaslı olsun.
Oğlum gerçekten kaslı oldum, şu halime bakın ya. İnanılmaz kaslıyım var ya. Şu an herkesi gerçekten tek yumrukta indirebilirim. Kardeşim çok teşekkür ederim ya Hüsamettin. Seni çok seviyorum kardeşim. Görüşmek üzere. Hadi kendine iyi bak.
Hmm, nerede bakalım bu mahallenin çocukları? Şu serserileri bir bulalım. Ha, oo, neredesiniz çocuklar? Gelin buraya çocuklar. Çocuklar neredesiniz? Hmm, burası okul değil mi ya? Bu çocuklar burada olmalıydı.
Hmm. Of, resmen mışıl mışıl uyumuşum ya. Çok güzel bir geceydi gerçekten. Gideyim de var. Annem babamla kahvaltı yapıp hemen koşa koşa dışarıya çıkayım. Hafta sonunun tadını çıkarayım. Hmm, kurt gibi acıktım anne, hadi gelin ya.
Eşek sıpası, biz burada aç öldük, sen gelir gelmez yemek masasına mı geçiyorsun ya? Biz sabahtan beri seni bekliyoruz burada. Allah Allah ya, ben bu çocuğa var ya bir türlü öğretemeyeceğim herhalde. Aşkım ne yapacağız bu çocuğu biz ya?
Canım oğlum benim acıkmıştır ya. Daha işleri var onun işte.
Evet anne, evet ya, gerçekten var ya kurt gibi acıktım. Şu halime bakın ya, resmen zayıfladım sabaha kadar. Hadi gelin de çabuk yiyelim ya, dayanamayacağım ben daha fazla.
Aferin canım oğlum benim. Böyle kahvaltının hepsini bitir, tamam mı? Günün en önemli öğünü kahvaltıdır. Bunu biliyor muydun? Aferin benim çocuğuma.
Hmm, anne gerçekten acayip güzeldi ya, teşekkür ederim. Bunlar kaldı ama ben zaten çok fazla yedim. Ondan bunları da
Siz yersiniz artık ya da öğlen gelince yerim, tamam mı? Şey ben bir de
bir şey diyeceğim ya baba, bir şey diyeceğim, baksana bir.
Ulan eşek sıpası, ulan eşek sıpası, yine ne diyeceksin acaba ya? Allah Allah, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi söyle bakalım da, söyle bakalım da sabah sabah sinirlerimiz yine bozulsun.
Ya babacığım sinirlerimiz niye bozulsun ki, ben onu anlamadım ya. Sen de çok abartıyorsun bazı şeyleri. Şey diyecektim, ben dışarı çıkacağım bugün. Pazar günü ya, ben tatilde dışarı çıkıp gezeceğim biraz. Parka gidiyorum, tamam mı?
Ha, park mı diyorsun? İyi o zaman oğlum, git bakalım parkına. Git ama uslu dur bak. Şikayet falan getirirsen şaplığa yapıştırırım ha, ona göre. Hadi yürü eşek sıpası.
Yok baba, ne şikayeti getireceğim ya, Allah Allah. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Rüzgar hoş geldin. Arda ben hazırım. Hadi koşa koşa gidip parka gidip oynayalım ya. Çok heyecanlıyım bugün ya. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Oğlum ben de ya kaç gündür ödev yapıyorum biliyor musun? İlk defa dışarı çıkacağım günler sonra. Hadi gel gidelim ya.
Hmm, işte çocuklar burada. Saatlerdir bu gerizekalıları arıyorum ya. Gelin bakalım, tam ağzıma layıksınız siz. Aptal veletler, bekleyin beni.
Arda Arda kar canavarı geliyor baksana ya, ne yapacağız? O yokmuş gibi mi davransak acaba? Ben çok korkuyorum kar canavarından, bir şeyler yapmamız lazım. Bence de bence de o yokmuş gibi davranalım. Belki bir şey yapmaz ya. Belki bir şey yapmaz o zaman, tamam mı? Bak o yokmuş gibi davranacağız ona göre.
Ne haber çocuklar? Sabahtan beri sizi arıyorum ya. Sabahtan beri neredesiniz siz? Allah Allah ya. Delirdim resmen sizi ararken.
Arkadaşlar bir dakikalığına bölüyorum sizi. Lütfen videoyu beğenip videoya yorum atıp aynı zamanda da kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu videolar için gerçekten ama gerçekten çok fazla uğraşıyorum. Teşekkürler arkadaşlar, şimdi devam edebilirsiniz. Oğlum bizi arıyormuş sabahtan beri ya. Bizi arıyormuş, buldu işte, şimdi ne yapacak bizi acaba ya? Of, çok korkuyorum Rüzgar.
Size diyorum çocuklar, size. Şeker getirdim size ya. Bakın çok güzel şekerlerim var. Bir bakın, bence beğenirsiniz.
Hayır, sizinle konuşamayız çünkü annem yabancılarla konuşmama kızıyor benim bir kere, tamam mı? O yüzden konuşamam, şekerini de alamam ben senin zaten.
Öyle mi? Sen demek ki benimle konuşamazsın ha? Demek benimle konuşamazsın. Gösteririm ben size şimdi pis veletler. Sen gel bakalım buraya pislik velet. Al şunu, al şunu, şunu da al bakalım.
Eyvah ya eyvah, böyle bir şey olacağını biliyordum ya. Kar canavarı Arda'yı kaçırdı işte. Hemen gidip birilerine söylemem lazım bunu, ne yapacağız?
Rüzgar evladım, resmen karakolu bastığının farkında mısın sen ya? Karakola niye koşa koşa giriyorsun? Ahır değil burası çocuğum, ne oluyor?
Komiserim komiserim ya, biz var ya Arda ile beraber parka gelmiştik. Okulun önündeki parktaydık. Bir anda yanımıza kar canavarı geldi. Ve kar canavarı önce Arda'yı dövmeye başladı. Sonra da onu dövüp kaçırdı ya. Lütfen yardım edin. Arda şu an kim bilir ne yapıyordur ya. Lütfen yardım edin komiserim.
Bir dakika evladım ya, ihbar geldi. Bakalım belki de ihbar Arda hakkındadır ya. Umarım Arda hakkındadır da onu hemen kurtarırız. İnşallah bir şey olmaz ona. Açarım bakalım şu telefonu.
Ee, karakolla mı konuşuyorum acaba? Karakoldan mısınız?
Evet efendim, ben karakoldan Kerem komiser. Buyurun lütfen ihbarınızı yapın, bekliyorum sizi.
Şey komiserim ben şey komiserim ben kilisenin arkasına giderken kar canavarını gördüm de yanında da bir tane ufak çocuk vardı. Lütfen gidip ona yardım edin. Çocuk sürekli çığlıklar atıyordu. İhtiyacı var yardıma galiba.
İhbarınız için çok teşekkürler hanımefendi. Biz de o çocuğu arıyorduk. İnanır mısınız? Tam zamanında aradınız. Çok teşekkürler hanımefendi. Çok teşekkürler. Hemen gidip onu kurtaracağız şimdi.
Ne? Kilisenin arkası mı? Kilisenin arkasında Arda'yı ne yapacak kar canavarı ya? Onu öldürecek mi yoksa? Hemen gitmemiz lazım komiserim ya. Onu hemen durdurmamız lazım.
Rüzgar yürü bakalım. Arkadaşın galiba yardıma ihtiyacı var. Silahlarımızı alıp hemen yardıma gidelim. Yürü bakalım, silahlanıp gidiyoruz buradan.
Komiserim çok geç kaldık komiserim ya. Arda'yı kurtaramadık. Çok geç geldik buraya ya. Benim arkadaşımı korumam lazımdı ama bıraktım, götürdüler arkadaşımı ya.
Merak etme Rüzgar, bunu kar canavarına ödeteceğim. Ben Kerem komisersem eğer bunu kar canavarına ödetirim. Kar canavarı etrafın sarıldı, teslim ol. Hemen teslim ol.
Hayır, ben öldürmedim onu. O çocuğu ben öldürmedim. Ben bulduğumda böyleydi bir kere. Ben suçsuzum komiserim.
Kamera kayıtlarını kontrol ettik kar canavarı. Sen suçlusun, sen Arda'yı öldürdün. Şimdi teslim ol yoksa seni vururum.
Hayır komiserim, o benim kötü ikizim. Ben bir şey yapmadım. Ben iyi kar canavarıyım. Ben kar canavarı bile değilim. Kar iyiliğiyim ben bir kere.
Arkadaşlar sizce kar canavarı haklı mı? Onun kötü ikizi mi bu yoksa yalan mı söylüyor kurtulmak için? Sizce ne yapmalıyım? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Bakın komiserim, yorumlarda beni haklı buldular. Benim doğru söylediğimi söylüyorlar. Beni bırakın bence. Bence beni bırakmalısınız.
Komiserim bu yalancıya inanmayın ya. Kar canavarın ikizi falan yok. Yalan söylüyor. Oydu alan. Arda'yı alan oydu ya. Lütfen vurun şu pis.
Al bakalım şunu pislik kar canavarı seni. Al şunu geber pislik.